Şu masa, sandalyeler dahil iki yüz dolar. Bu çok iyiymiş. IKEA uygun. seksen dolar. Şu yüz elli dolar. Alınır ikili koltuk, ne olacak? Halı malı. Yastık ne bulursa yüklemiş oraya. Burası toplamda sekiz yüz doksan beş dolar tuttu. Şöyle.
Köşeye umut yazarız. Bu ev bizim yuvamız. Şimdi kahkahayla dolar burası.
Arkadaşlar şimdi Ikea'dayız. Yeni evimize mobilya bakmaya geldik. Gerçi baktık, şimdi almaya geldik. Az sonra size de gösteririz. Hangisini aldık, kaç paraya aldık. Burayı beğendik. Kaliteli ürünler. Fiyatları da uygun. Diğer marketlere göre işte Walmart, Target, Costco oralarda da var böyle mobilyalar. Ama en uygun ve en kalitelisi bence IKEA. Biz buradan memnun kaldık. Şimdi bir yemek yiyoruz. Karnımızı doyurup alışveriş kısmına geçeceğiz. Bugün de Romanlar günüymüş. Buradan Romanların gününü kutluyorum. Hepsini seviyoruz. Romanlık kanı bizde de ufaktan var galiba. Şu an bir mutluyum. sekiz. Evet, şu yatağın altlığı üç yüz elli dolar. Yatakta üç yüz. Toplamda bize altı yüz elliye geldi. Şu var. yüz elli dolara yatak altlığı. Daha uygunlar da var. Arkada yedi yüz dolara var. Şu beş yüz elliye var. Bu da üç yüz elliymiş. Bakıyoruz şimdi. Bu pahalı. Kullanılan ağacın türüne göre fiyatlar da değişiyor tabii. Şu uygunmuş. Bu sadece şu yatak altlığının fiyatı. Şurada komodinler var. kırk dolara bir tane var. Bu biraz küçük gibi ama. Şu ne kadar? Bu da yetmiş dolarmış. Şu iyi gibi bak, yetmişlik. Beyazı da var. Şu masa üç yüz dolarmış.
iki yüz dolar her şey dahil içinde.
Hangisi? Çok iyiymiş. Şu da üç yüz dolar.
Ne kadar mı? Bu bizimkinden.
Evet, bu her şey dahil mi?
Bizimkinin büyüğü.
Büyük var. beş yüze. Şu masa sandalyeler dahil iki yüz dolar. Bu çok iyiymiş.
Şu yüz on dolar. Uzayabilir olan. yüz elliden yüz ona düşmüş. Bu seksen dolar. Bence iki kişiye gayet yeterli. Fiyatlar iyi. Sandalyeler de şöyle değişiyor. Şu otuz beş dolarmış kırmızı olan. Ahşap rengi altmış beş dolar. Güzel. Bunlar da çok uygun. yüz dolara şöyle bir dolap alıyorsun. Orada beyazı var. Şunlar bir tık pahalı. iki yüz yirmi dokuz dolar. Şu güzeldi sanki. Hmm, yüz seksen dolarmış. doksan dolara gene böyle bir ayakkabılık. Fiyatlar iyi. Şu yüz otuz dolar. Şu komple yüz seksen dolar. Televizyon üniteleri de çok uygun ya. Şu yüz elli dolar. Yani yüz elliye daha küçükleri de var. Şu da yüz elli. Bu üç yüz elli alttaki. Şu iki yüz seksenmiş ceviz ağacı. Şu sandalye yüz elli dolar. Ama şu güzel bence yüz elli dolara. Bu tarafta da var gene. Şu yüz otuz dolarmış. Yani yeni ev diziyorsan IKEA uygun. seksen dolar. Güzel bence. Gittikçe düşüyor. altmış dolar. Güzel fiyatlar ya. Şu siyah yüz dolar. O da güzel duruyor. Üstüne bir televizyon koyacaksın. Ha, yetmiş dolara var grisi. Evet, koltuklara geldik. Şu bin dolar. Şu bin iki yüz dolar. Yani biraz koltuklar pahalı bence. Şu bin dört yüz. Ama her yerde öyle. Başka yerlere baktık, orada da öyle. Şu yedi yüz elli. Çok uyguna da var koltuklar ama az bir şey iyi olsun istiyorsan biraz para vermek gerekiyor. Ya bak mesela şu beş yüz elli dolar. Bu da iş görür. İlk etapta Amerika'ya parasız geliyorsan iş görür. Şu beş yüz dolarmış. Şu dört yüz elli. Bu da bin yüzmüş. Şu kırmızı dört yüz dolarmış.
Şu bayağı büyük bir şey. Bu bin altı yüz dolar. Arkasındaki yedi yüz dolar. Tekli varsa bir tekli bulup göstereyim size.
Güzel.
Evet, bu yeşil de çok güzelmiş. Şu dokuz yüz dolarmış. Dene bakalım rahat mı?
Çok değil ama güzel.
Çok rahat değil ama görüntüsü güzel. Şurada bir bilgisayar masası.
Bu arada rahat ama daha rahatları var.
Şu üç yüz dolarmış. Masa. Sandalyeyi merak ettim ben. O sandalye yazmıyor galiba ya. Yok. Daha rahatları da mı var?
Evet, daha rahatları var.
Bunu sevmedik o zaman. Başka bakalım. Şöyle bir şey var. Dene bakalım. Rahat mı? bin dört yüz dolarmış.
Evet, bu daha rahat.
Hı, bu daha rahatmış.
Gömüldüm.
Tekliler biraz pahalı geldi bize. iki yüz altmış dolar tekli koltuklar.
Evet, teklif gerçekten tekliler pahalı.
Diğer tekliler de pahalı bu arada. Şöyle bar sandalyelerini gösterelim. Tanesi yüz dolar. Bence uygun gayet. Alınabilir. O dolap ne kadar? seksen dolar. Yeşil komple mi?
Evet.
Ha, yarısı. İki taneyi birleştirmişler.
Şunu, evet.
seksen dolar bence çok iyi, evet.
Bence yine iyi.
Alınabilir salona.
Evet.
Ivır zıvır doldururuz. Şu kırmızı beş yüz dolarmış. Tekli iki yüz altmış dolar. Şu tekli gri beyazımsı olan. Bu dört yüz altmış dolar ayak uzatmalı. İkisini birleştirdiğinde işte yedi yüz falan yapıyor. Şu yüz elli dolar. Alınır ikili koltuk, ne olacak? Biraz para kazanana kadar onunla idare et. Ha, şu üç yüz dolar. Hem uyursun üstünde hem üç dört kişi oturur. Ha, iki yüz seksen dolar. Yani Ikea'da her bütçeye göre fiyatlar var. Tabakların tanesi yetmiş dolar. Ha, seksen sent. Şunlar. Gayet güzel. Plastik değil bu arada. Porselen. Şuradan dizdik kendimize biraz. Şunlar iki dolar. Büyük çukur olanlar.
Şu bir dolar. Onun altındakiler seksen sent. Böyle bir dört kişilik set yaptık kendimize. Gayet uygun burası. Bunların hazır on sekiz parça altı kişilikleri var. otuz dolar. Şu şekilde. Ama biz iki kişi olduğumuz için fazla. Biz kendimize göre dört kişilik bir takım yaptık buraya. Yani dedik yedek olsun, kırılır mırılır. Şekilli isteyenlere şöyle siyahlar var, kırk dolar. Ya bu kırk dolarmış. Ya bu da iyiymiş. Parlaklar var. Şunlar on dolar tanesi. Burası pahalı kısım. Bunlar da iyi. Tanesi iki dolarmış şunun. Siyah parlak iki dolar bunlar da. Bardaklar yine bu fiyat. üç dört dolar civarına. beş altı dolara doğru gidiyor. Bunlar elli centmiş. Yani bardaklar da bu fiyat. Kupalar falan beş dolar. Şu üç dolar. Şimdi yastıklara geldik. Kendimize yastık alacağız.
Şuydu galiba.
Allah, altı dolara da yastık var ama bunlar biraz iyi değil, hoş değil.
Şuydu sanırım.
Yani bizim beğendiğimiz bu. Isranunkel mi öyle bir şey yazıyordu. Aynen. kırk dolarmış bizim beğendiğimiz. Ortopedik çok güzel yastık. Şurası çıkmış bunun bak. Biz paketli alalım. Aşağıda paketli vardı galiba ya bunlardan.
Şuralarda vardı. Bakalım.
Şöyle yirmi dolara da var. Evet. Şu lambader sekiz dolar. Şu ahşap olanı biraz beğendik. yetmiş dolarmış. Başka neler var bakalım. Şunlar var yüz otuz dolara. Şu top gibi olanı da beğendik biraz. kırk beş dolar. Fiyatı çok uygun bu topun. Ve şu yeşili beğendik. Bu da kırk dolar. Başka şu dörtlü de hoşumuza gitti bizim. Bunlar da uygun. Şunlar altmış dolar. Şunlar da yetmiş dolar. Şuradan birini seçeceğiz. Tam emin değiliz şu an. Şunlar da güzel. Saman rengi. Ben bunları da seviyorum. Ama ayakları çok hoşumuza gitmedi.
Şöyle mantar lamba var. elli dört dolara bu mantar lamba da güzelmiş. <laughs> Bebe reyon görevlisi olmuş. Depoya malzeme çekiyor şu an. Yeni tır yanaşmış, onları depoya çekiyor. <laughs> Halı malı, yastık ne bulursa yüklemiş oraya. Şimdi nereye gidiyoruz? O taraftan çıkış vardır. Gel gel. Evet. Arkadaşlar şimdi Ikea'nın çıkışındayız. Şöyle iki arabayla çıktık. Ve burası toplamda sekiz yüz doksan beş dolar tuttu. Artı vergiler dokuz yüz elli dolara geldi. Şuranın vergisi altmış dolar. Bir tane halımız var salon için. Bir tane basamak var mutfakta yüksek dolaplara yetişebilmek için. İki komodin var. Bir tane yatak. Şurada salon için gene küçük bir lambader var şöyle. Şu ayakkabılığımız. Bir tane yatak odası için lambader. İki yastık. Banyo için yumuşak bir paspas. Makarna süzgeci, mumlar. Bir de yetmiş sentlik tabaklardan var. Dünkü mobilyalarımız da yatak altlığı ve koltuk toplamda yaklaşık kaç dolar tuttu? bin dolar civarı bir şey tuttu galiba. Evet, arabaya şu şekilde yükledik. Arabamızın geçici plakası duruyor hala. Bir ay oldu. Kalıcı gelmedi. Şöyle bir şekilde sığdırdık. Arka koltukları yatırdık. Rahatız, sıkıntı yok. Öne de bir şey sarkmadı. Kafamıza falan değen bir şey de yok araba sürerken. Şuradan gösterelim. Bu şekilde. Şimdi Walmart'a doğru devam. Walmart'tan da bir katlanır sandalye alacağız. Sipariş verdiğimiz sandalyeler gelene kadar onlarda otururuz bir iki gün. Şimdi Walmart'tan da çıktık. Katlanır sandalye bulamadık. Vardı ama hep konforlu plajda uzanmalık yapmışlar böyle. Eklentileri, şemsiyeleri bilmem neleri de beraber pahalıydı. elli altmış dolardı. Dedik almayalım. Yarın Target'tan bakacağız. Bir tane çöp kutusu aldık. Evdekinin kapağı kırılmış. Çöp kokmasın diye. Yenisini almak zorunda kaldık. Bir de işte kahvaltılık, yiyecek, içecek, tuvalet kağıdı vesaire. yüz dolarlık bir alışveriş yaptık buradan. Yani mobilyalarımız komple bin beş yüz, dokuz yüz elli, iki bin beş yüz civarı bir şey tuttu. Hani ekstra ıvır zıvırlarla bence iyi fiyat. Hani şu anda buradaki asgari ücreti düşünürsek üç bin dolar bir asgari ücretle evin mobilyalarını aldık, zorunlu olanları. Gerisini yavaş yavaş alırız. Arkadaşlar, Ikea'dan yatağımız ve kanepemiz geldi. Orta sehpamız da geldi. Şimdi onları kuracağım. Ayakkabılığımızı kurdum. Şu ayakkabılığı kaç dolar almıştık ya? yüz müydü? doksan dolar aldık. Şimdi kanepeyi kuruyorum burada. Telefonumu kenara sabitleyip biraz kendimi çekeceğim şimdi.
Bir ev aradık, günlerce dolandık. Bir evet için onlarca hayır aldık. Ama yılmadık, yorulmadık. Sonunda o kapıyı bulduk, içeri adım attık. Şimdi market market gezmeler, sepet dolusu hayaller. Tencere, tava, yastık, halı, yeni başlangıçlar için her şey hazır. Duvarlara hayal asarız, her köşeye umut yazarız. Bu ev bizim yuvamız. Şimdi kahkahayla dolar burası. Bir ev aradık.